Mutlu ol oğlum. Her zaman da benim yanımda ol, olur mu?
Anne, sen bu oğlunu çok seviyorsun değil mi?
Bu da sorumu şimdi. Hem Bihaan, sen hep ne dersin? Anne, ben senin için canımı veririm. Şimdi ben de sana söylüyorum. Eğer gerekirse ben de senin için canımı vermekten çekinmem.
Hayır, hayır anne. Böyle söyleme lütfen. Sen benden uzun yaşa.
Ne oldu Bihaan? Her şey yolunda değil mi?
Evet anne. Her şey yolunda. Sadece benim için bir rol yapman gerekti. Lütfen beni affet.
Ahmak, ben bunu bir yabancı için yapmadım ki. Sen benim öz oğlumsun, değil mi?
Ondan önce benim. Mutlu ol. Balvinder Pandey adını, şerefini, onu Balvinder Pandey yapan şeyleri sana borçlu. Bihaan oğlum, Bani ile hiç konuştun mu?
Evet baba. Biraz önce onunla konuştum. Thapki'yi de alıp buraya doğru yola çıkmış.
Ha, güzel. <laughs> Nasıl geliyorlarmış?
Baba, Bani arabayı alıp gitmiş. Onunla geliyorlar.
Tamam. Ben Bani için bir yemek yapayım.
Ha, baksana Vasundhara, Thapki de geliyormuş. <laughs>
Benim sadece Bani umurumda. Başkası umurumda değil.
Ah Tanrım.
Ne oldu?
Babaanne, bir son dakika haberi var. Bir araba alev almış, baştan aşağı küle dönmüş.
Aman Tanrım. Kim bilir arabadakilerin hali ne olmuştur. Yüce Tanrım.
Bihaan, baksana. Bu bizim araba değil mi? Bu arabayı mı aldılar Thapki ile Bani?
Ağzını hayra aç. Ne diyorsun sen?
Hayır hayır, demek istediğim...
Alo?
Bay Pandey?
Evet.
Ben devlet hastanesinden arıyorum. Eşiniz ve kızınız trafik kazası geçirdi.
Ne? Ne?
Arabaları yandı. Lütfen hemen hastaneye gelin.
Bihaan? Ne oldu oğlum?
Anne, arabada Thapki ile Bani varmış.
Bihaan, neredelermiş? Thapki ile Bani neredeymiş ha? Söylesene, hadi söyle. Neredeler? Nerede onlar? Buradalar mı?
Doktor bey, doktor bey.
Ha?
Siz telefonda demiştiniz ki...
Thapki'nin durumu çok kritik. Vücudunun yüzde yetmişinden fazlası yanmış durumda. Hemen ameliyata almamız gerek.
आंखों पे धूप सी ऐसी पड़ी है, ख्वाब जो थे पिघल गए। आंसुओं ने कहा दिल की सुनी है, पलकें मूंदी निकल गए। तिनके हैं थोड़े उम्मीदें हैं जोड़े जिंदगी।
Tanrı şahidimdir ki sizi öz annem gibi görüyorum.
Sakın yetim kaldığını düşünme, tamam mı? Oğlum, bu aile artık senin de ailendir.
थप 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 thapki थप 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 thapki थप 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 thapki thapki Pyar Ki थप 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 thapki थप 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 thapki थप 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 thapki प्यार की।
Bani?
Ha.
Doktor, ama siz bizi neden buraya getirdiniz? Bu mümkün değil. Bani kızım, Bani bizi bırakıp gitmez.
Üzgünüm ama Bani olay yerinde hayatını kaybetti. Ha, hanımefendi, Bani'nin yüzü ve vücudu tamamen yanmış. Teşhis etmesi güçtü. Onu tanıyamazsınız.
Görmek istiyorum onu. Hayır! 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 Hayır, hayır, hayır. Bu, bu bizim kızımız Bani olamaz. Hayır, Bani olamaz bu kızımız. Kızımız Bani bizi, bizi, oh, bizi bırakıp gidemez. Hayır, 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 hayır. Bu bizim, bizim, bizim Bani'miz değil. Hayır.
Bakın, ameliyat başarılı geçti. Kendisi şimdi iyi. Ama kesinlikle strese girmemesi gerekiyor. İyileşecek. Bu biraz zaman alacak ama iyileşecek.
Thapki.
Söylediğim gibi şu anda uyuyor. Birazdan kendine gelir. Lütfen onu rahatsız etmeyin.
Bani nerede? Bani nerede? Thapki uyan hadi ve söyle bana Bani nerede? Thapki hadi. Biliyor musun bu... Bu... Bu, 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 bu insanlar neler söylüyorlar ama ben biliyorum. Benim kızım Bani'ye hiçbir şey olmamıştır çünkü sen onun yanındaydın. Ve ona sen yanındayken bir şey olmaz. Thapki kendine gel Thapki. Thapki kızım. Ben ben biliyorum sen sen ona bir şey olmasına izin vermezsin. Kendine gel Thapki, söyle bana. Sana bir şey soruyorum. Hey Thapki.
Anne, daha uyanmadı.
Ha, uyanmadıysa uyanmadı. Söyle ona da uyansın. Söyle Bani kızım nerede? Söyle Bani nerede?
Anne, Bani sonsuza dek bu dünyadan gitti.
Ah, ne saçmalayıp duruyorsun sen ha? Doktorlar kafalarına göre bir şey söyleyecek. Sen de gelip onlara inanacaksın ve bana söyleyeceksin. İnanmıyorum ben.
Anne, anne, Bani kızımız öldü.
İnanmıyorum Thapki.
Babaanne.
Bir anne ile baba kadar yakınız biz. Sen benim için artık babamdan da ötesin.
O kardeşim Bunny'yi o öldürdü. Belki kesin ölmedi ama onun onun canını aldı. Öldürdü onu. Sen benim kardeşimi öldürdün. Öldürdün onu. Kardeşimi öldürdün, öldürdün. Seni asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim.
Doktoru çağırmalıyız.
Hemşire! Hiçbir şekilde girilmemesi gerektiğini size söylemiştim. Lütfen dışarı çıkın.
Benim annemin cezasını kardeşime verdin. Biliyorsun değil mi? O benim en yakın arkadaşımdı. Hep arkamdaydı. Hep, hep yanımdaydı. Ama sen onu benden aldın. Neden yaptın bunu? Babaanne. Babaanne. Baksana. Tanrı annemin yaşamasına izin verdi. Annemin yerine Bunny'yi cezalandırdı. Bunny'yi benden aldı. Hepsi, hepsi annemin yüzünden oldu. Her şey annemin yüzünden oldu. Annemi asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim onu.
Bani gitti. Herkes üzgün. Herkes. Sen kardeşini kaybettin. Onlar da torunlarını. Ama kızını kaybeden O anne ne olacak? Doğurduğu kız gözlerinin önünde öldü. Kendisi için değil, kızları için yaşardı Thapki. Eğer sizin kılınıza şu kadar zarar gelse dünyayı yıkardı o. Gözlerinin önünde, gözlerinin önünde kızı neler olduğunu kimse bilmiyor ancak Tanrı bilir. Bani arabayı kullanıyormuş. Eğer Thapki Bani'yi öldürecek olsaydı neden kendini yaksın ki? Neden kendine zarar versin? Kimin için? Bani'yi kurtarmak için belki de kendini yaktı. Ama eğer hala onu annenin öldürdüğünü düşünüyorsan o zaman git. Ona bağır, çağır, onu suçla. Zaten ölü sayılan anneye son darbeyi sen vur. Git ve kızının ölümüne şahit olan anneyi öldür. Artık olanlar oldu. Gidecek olanlar gitti. Ama şimdi geriye kalanı kaybetme. Kendin için olmasa da Bani'nin hatırı için Thapki'yi affet. Çünkü eğer ondan nefret etmeye devam edersen onu da kaybedeceksin. Zaten bir sürü şey kaybettik. Yeter artık. Affet onu.
Özür dilerim anne. Seni çok incittim değil mi? Bani hepimizi bırakıp gitti. Ama ben bunun için seni suçlamamalıydım. Lütfen affet beni.
Evet Thapki. Biz kendi acımızdan senin acını unuttuk kızım. Thapki'nin de bir anne olduğunu unuttuk. Thapki bu evi bir yuva haline getiren kişi, bu yuvayı yıkan kişi değil.
Çabucak iyileş. Gel kızım. Lütfen beni affet kızım.
Geçtiğimiz yirmi günde Thapki iyi gelişme kaydetti. Şu anda fiziksel olarak iyi.
Yani bu söylediğinize göre biz Thapki'yi eve götürebilir miyiz?
Tabii, neden olmasın? Şu anda gayet iyi. Ameliyat sonuçları da gayet iyi. Bakalım. İşte kızınız Thapki.
Anne? Ne, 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 ne oldu? Herkes bana neden öyle bakıyor? Bir, bir sorun mu var yoksa?
Yüzüm. Ama kim bu? Kim bu doktor? Hayır. A, bu, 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 b, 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 ben olamam. Bu benim yüzüm değil. Be, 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 benim, benim yüzüm değil bu.
Hey Thapki, böyle ağlamamalısın kızım. Lütfen, lütfen kendini harap etme, sakinleş.
Üzgünüm ama yüzünüz tamamen yanmıştı. Bu yüzden estetik bir operasyon geçirdiniz.
Bu nasıl olur yani? Böyle bir değişim. Hayır. Hayır, bu bizim Thapki'miz değil.
Bihaan.
Doğru söylüyor. Bu yüz. Bu yüz, bu yüz benim olamaz. Thapki'nin yüzü değil bu.
Hayır kızım. Yüzün değişince sen değişmedin ki. Kendine hakim ol. Yüzün değişmiş olabilir ama sen aynı insansın kızım.
Evet, kesinlikle Thapki, hem hayatını zar zor kurtardılar. Bizim için bu yeterli kızım. Bu yeterli.
Bihaan, böyle zamanlarda ona güç vermelisin. Hadi git, Thapki'yi sakinleştir.
Sanki bana...
Bana yüzümü geri verin. Lütfen.
Thapki yeter.
Trafik kazası ve Thapki'nin ölümü nedeniyle zaten çok yaralanmıştı. Üstüne bir de yüzü değişti. Normale dönmesi çok zaman alacaktır. Hatta çok zor olacaktır. Bu yüzden e, siz e, onunla yakından ilgilenin. Onu mümkün olduğunca memnun etmeye çalışın. Trafik kazasından ve bu yeni yüzden bahsetmekten kaçının. Yoksa zihinsel sağlığında kalıcı hasarlar oluşabilir.
Tabii tabii biz onunla gayet iyi ilgileniriz. Ee, şimdi onu eve götürebilir miyiz?
Tabii, e, onu bugün taburcu edeceğiz.